Merhaba. Bugün sizlere Respirox marka RF01 model ağız burun maskenin paket içeriğini ve kurulumunu göstereceğim. Öncelikle paketimizi açıyoruz. Paketimizin içerisinden maske, kullanma kılavuzu ve maske bağcığı çıkıyor. Maske bağcığını cepleri aşağıya bakacak şekilde düzgün bir şekilde masaya yerleştiriyoruz. Maskemizin silikon kısmı enseye, yani kısa kısma denk gelecek şekilde üstüne yerleştiriyoruz ve cepleri klipslere takıyoruz. Aynı işlemi alın içinde tekrarlıyoruz. Ardından maskemiz kullanıma hazır. Kullanıma hazır maskeyi bu şekilde hastamızın kafasına yerleştiriyoruz. Ardından bağcıkların boyunu hastanın kafasına göre ayarlamak için iki tarafı eşit şekilde çekiyoruz. Burada iki tarafın eşit olması oldukça önemli. Aksi takdirde maskemizde hava kaçakları oluşabilir. Son olarak aşağı taraftan hortumu da taktığımızda maskemiz tedavi için hazır. Burada bir diğer önemli nokta, eğer cihazınızla birlikte herhangi bir oksijen cihazı kullanıyorsanız oradan gelen ince hortumları buradaki hava deliklerine takabilirsiniz. Eğer bir oksijen cihazı kullanımı yoksa bu tıpaların mutlaka kapalı olmasına dikkat etmeniz gerekiyor. Tedaviniz sonlandıktan sonra hortumu aşağıdan çıkarıp maskenizi de klipslerini sökerek kafanızdan çıkarabilirsiniz. Maskenizin temizliği için ılık su ve bebek şampuanı benzeri alkol içermeyen bir sabunla haftada bir temizlemeniz gerekmektedir. Maske ile ilgili detaylı bilgi için respirox.com.tr adresini ziyaret edebilirsiniz. İyi günler.